Merhaba benim güzel ailem, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel dostlarım, Yüce Rabbimin rahmeti, nuru, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Cuma'nın yüzü suyu hürmetine kimin nerede ne sıkıntısı var ise, hangi konuyla sizleri imtihana tabi tuttuysa zorlaştırmasın, kolaylaştırsın. Dilerim tez vakitte selameti nasip etsin. Biliyorsunuz ki 11 İhlas, 11 Fatiha, 11 Ayetel Kürsü, 1 Fetih Suresi İsmi Azam duası siz değerli dostlarıma okuyup hediye ettim. Gıyabınızda dualar ettim. Rabbim yerine ulaştırsın. Biliyorsunuz ki burada arınmak ve şifalanmak için ismini videonun altına bırakan dostlarım. İyi ki varsınız ve ben iyi ki sizlerleyim. Hepinizden Yüce Rabbim tek tek razı olsun. Sizleri seviyorum ve sizlere saygım, sevgim sonsuz. Sizler buradaysanız ben de buradayım ve bana ayırdığınız zamandan dolayı, beni tercih ettiğinizden de dolayı sizlere sonsuz teşekkürlerimi gönderiyorum. Biliyorsunuz ki fallarımız bireysel değil ve kolektife hitaben olduğu için ve bu video sizin karşınıza çıktıysa rica ediyorum siz size uyanları baz alın, enerji uymuyorsa iptal edin. Ve burada en önemli bir noktamız var ki o kadar güzel insanlar karşıma çıkıyor ki hepsinin sayısını arttırsın ve onların da kalbindeki muratları tez vakitte versin. Bilirsiniz ki sevgili dostlar, dua ile başlar, dua ile bitiririm. Benim de yapım, benim de karakterim bu. Bir kişi buradan rahatsız oluyormuş. Çünkü neden? Konuya çok hemen girmem. Hemen fala bakıp hemen videoyu yüklemem gerekiyormuş. Rica ediyorum sevgili dostlar, böyle negatif, olumsuz, dengesiz mesajlarınızı bırakmayın. Bu tamamen benim karakterim, benim yapım budur. Ben duayla başlar, duayla bitiririm. Beni tercih edenler, beni sevenler, benim yanımda olanların sayısı zaten burada belli. O yüzden tekrar dile getirip paylaşmak istedim ve iyi ki varsınız diyorum. Elhamdülillah bugün sesim çok iyi. Evet, bu arada süper teşekkür et tuşundan yapacağınız, bakın arkadaşlar, yardım ver, destekler tamamen ihtiyaç ve burada sokak hayvanları için elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım ve sizler de duanızla maddi manevi yanımızdasınız. İyi ki varsınız. Çok fazla uzatmayalım değil mi? Bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak. Işık olsun, şifa olsun, mucize olsun. Kanala abone olup enerjiyi çoğaltmak adına. Evet. Telvelere baktığımda şu an bir inzivada olduğunuzu hissettirdi bana. Çünkü böyle bir sessizliğe, böyle tamamen çevrene karşı enerjini kapatmış ve olup bitenleri izliyorsun. Bir inzivadasın ve kimsenin burada size yaklaşmasına, kimsenin size karışmasına, laf etmesine, söz etmesine izin vermiyorsunuz. Öyle bir savaş başlatmışsınız ki en önemlisi bu kararı alırken çok zorlanmışsınız, çok zorlanmışsınız.
Ve bu zorlanmanıza rağmen aslında çok da doğru bir karar vermişsiniz. Lütfen niyetinizi sorgulamayın. Ameller niyetlere göredir. Her daim de burada aldığınız karardan, başlattığınız eylemden lütfen sorgu sual etmeyin. Ve burada inzivada olduğunuzdan dolayı geçmişten de gelen sıkıntılar, geçmişten gelen hasetlikler, fesatlıklar, kavgalar, husumetler ve bir türlü kendine gelememişsin ve öyle bir olayların içerisinde boğuşmuşsun ki özellikle burada iki kadın bir erkek yüzünden sen bu mücadeleyi savaşa vermiş olduğunu bana hissettiriyor ki şimdi burada bir dinlenmek, artık bir yenilenmek, bazı olayları analiz etmek istiyorsun ve buradaki analizlerin ve bu inzivaya çekilmen, dinlenmen sana çok iyi gelecek. Çünkü güvenemiyorsun, güven duyamıyorsun, güven sorunun var. Yakınındakileri bile yeri geldiğinde sorgulamışsın ve gerçekten şu an durumların analiz etmen için de güzel ve çok da burada mantıklı bir hamle yapacaksın. Şimdi sen yavaş yavaş manevi olarak da maddi olarak da güçlenmek için plan yapıyorsun. Güven kaybı yaşamışsın. Bu geçmişte her ne olduysa bir şeyler yaşamışsın. Hayatında bir şeyler bitmiş. Yeni bir sayfa açmak istiyorsun. Şimdi burada iki tane deve görüyorum. Bakın tam kulp kısmında iki tane deve görüyorum. Bu demek oluyor ki beklediğin ve burada hayalini kurduğun, istediğin, arzuladığın, planladığın bir şeyin gelmesi için ya da gün sayıyorsun o paranın sana gelmesi için. Bu senin nasibinde var. İki tane deven artık yola çıkmış. Eğer ki şu an bir ilişkiye başlayıp başlamama konusunda burada bir kafa karışıklığı yaşıyorsan, şimdi geçmişi bitirdin. Şimdi yeni bir şeye başlamak isteyip de kafa karışıklığı yaşıyorsan, bir ilişkiye başlasam mı, başlamasam mı? Şu an duygu ve düşünce olarak da yeni bir şeye başlamak da olarak da rahat bir enerjide olmadığını bana hissettiriyor. Lütfen hayatında yeni bir şeye başlamak, yeni bir ilişkiye başlamak ve adım atmak istiyorsan rica ediyorum lütfen. Çünkü önünde toprak ve ateş enerjili güçlü bir kişilik var. Bu kişi çok güçlü, işini seven, ayakları yere sağlam basan. Eğer ki gerçekten ex partner ve geçmişle ilgili hiçbir şey beklemiyorsanız, yeniliği bekliyorsanız, güvenebilir miyim, başlayabilir miyim diyorsanız toprak ve ateş enerjili, güçlü, ayakları yere sağlam basan, kumral tenlerde A harfinde, L harfinde, I ve Y harfinde, soy isminde de bakın M ve T var. Böyle bir güçlü bir karakterle ilişki başlangıcı izin verirseniz var.
Şimdi burada deve çıktığı için iki tane, bu deve nasiptir, kısmettir, şanstır, bolluktur, berekettir ve bereketli bir ilişkiye başlayacaksın. Ve şimdi burada tabii ki eğer ki bazı şeyler hayatında oluşmasını istiyorsan rica ediyorum izin ver diyor telveler. Develerin çıkması zaten çok güzel. Bakın develer var. Develer zaten çıkmış. Bazı kişilere de artık yüz çevirmişsin. Ve şimdi burada güven sorunu yaşıyorsan dediğim gibi kalbinde bir acı varsa geçmişi kapatıyorsun, yeniliğe adım atıyorsun. Eğer aklınızda biri varsa, aklınızdaki kişiyi bekliyorsanız zihin dünyasına baktığımda aklınızdaki kişinin şu an sen ondan çok daha üstün bir enerjiye ve üstün bir konuma sahipsin. Aslında sen çok donanımlı, çok verimli, çok şen şakrak, hayat dolu birisin. Aklındaki kişi senin enerjini senden almış, hayat dolu yaşamına tamamen gözyaşı bırakmış olduğu ve onunla son zamanlarda enerjilerinizin çok çatışmış olduğu, birbirinize ters düşmüş olduğunuzu gösteriyor. Öyle bir özelliklere sahipsin ki aslında bazı şeylerin sen de bilincindesin, bazı şeylerin sen de çok farkındasın. Çünkü sen bu kişiye çok iyi gelmişsin. Ama bu kişiye o kadar iyi gelmişsin ki bir süre ilişkinizde her şey aklınızdaki kişiyle yolunda iken bir anda isteksizlikler, bir anda tartışmalar, bir anda ters yapmalar, şımarıkça hareketleri seni biraz bunaltmış. Ama siz çok direnmiş ve bu ilişkinin çok olmasını istediğiniz için bir kısmınız adağını adamış. Burada belki de dua enerjisi çalıştırdı. Bir vakit öncesini hatırlayalım. Bir gün, bir hafta, ayın birleri, bir yıl bilemiyorum ama burada bir dua ya da bir adak enerjisi de gözüküyor. Şimdi buradaki durum bir aradayken istekli, bir aradayken verimli, bir aradayken çok iyi ama son zamanlarda ters köşe yapmış ve şımarıkça davranmış, aklınla oynamış olduğunu ve hala onu özlediğini de hissettirdi bana telveler. Burada bu kişinin olumsuz, bu kişinin net olmaması, duygunun ve düşüncenin karışmasına kadar sen aslında gerçekten burada çok umut etmişsin. Ama üzerinizde ciddi bir şekilde nazarın enerjisi sirayet etmiş olduğunu gösteriyor. Bu ilişkide ya siz ya o, biri hastalanmış. Bunu da çok net söyleyeyim. Bakın buralar ferahken bu taraflar sıkıntılı ama biri çok hastalanmış ya da hasta gibi hissetmiş kendini, çok fazlasıyla nazar var üzerinizde. Şimdi bunun tamamen enerjisi ve davranışları da sizin aklınızı ve kalbinizi burada ciddi bir şekilde aklınla kalbin arasında kalmış olduğunu hissettirdi. Şimdi burada baktığım zaman tabii ki ince eleyip sık dokuduğunu ve artık gelse de barışma olsa da eskisi gibi ona davranabilir miyim? Senin kafan çok karışık. Bu falı dinleyen sevgili değerli dostum. Kafan çok karışık ama bu kişinin de yine söylüyorum ki eylem, hareket ve enerjisinde şu an çok yavaş yavaş ilerlese de Önünde bir engeli ve önündeki bir blokajı var. Bir şeyler çok ağır, bir şeyler çok yavaş gibi gidiyor. Haklısın, belki de onun şu an hayatında biri var ya da birileri var. Birileri bunun aklını tamamen, bunun zihnini bulandırıyor. Şu an zihin karmaşası da yaşıyor. Birileri bunu kandırmış. Birileri sizin ilişkinizde nazarı da üzerinizde mevcut olduğunu burada eklersek dönsün diye bekliyorsunuz. İsteklisiniz, içten içe dualarınız var. Bunun da planları var. Aslında bu zamana kadar ifade edemediğiniz, bu zamana kadar konuşup isteklerinizi söyleyemediğiniz, rahatsız olduğunuz her ne var ise yine bu kişiyle bir tilki çıkmış. Bu kişinin ya kişiliği tilkilik ya da bunun tarafından bir kişi size tilkilik yapmış. Ya siz tam iyi olacakken biri senin söylemediğin bir şeyi söyledi gibi gelip bunun aklını karıştırdı. Evliyseniz evliliğinizde çatırdama oldu ya da birileri gerçekten sizin aranızda bir nifah sokmuş ama Ü harfinde, Ş harfinde ve burada çok net söylüyorum ki Ö harfinde bir bayan bunu net yapmış. Bir bedel ödesin diyorsun. Evet, bir kısmı enerji olarak burada ekslerin gelişi, bir bedel ödenmesi ama üçüncü kişilerin, üçüncü dahil olan ağır enerjilerin çok fazlasıyla savaş vereceğinizi de, çok şeyler yaşatıldığını, belki de aile tarafından burada bozuldunuz, aileydiniz, bilemiyorum, bir ikiye bölünmüş bir durum var. Bir bakın onun da boynu bükük. Bir aileydiniz, ikiye bölünmüşsünüz ya da tam aile olacaktınız, hırslarına yenildi, yine ikiye bölündünüz. Ama sistem yine buradaki üçüncü kişilerin ağır enerjisi size burada çok sert olaylar yaşatması, buradaki durum tamamen sizi aranızı soğutmuş. Şimdi burada bazı taşlar yerine oturuyor. Enerjisinde hareket edecek mi? Evet, ben bir hareketlilik enerjisi görüyorum. Bunu da çok net hissediyorum. 16 rakamı çıkmış. Ya kapı numaranızdır ya şanslı numaranızdır. Bunun başında iki tane bir mahkeme var. Bir de sıkıntılı bir para ödemesi var. Yani çok kederli, yani çok sarsıntılı bir şekilde geliyor. Bir şeyler yıkılmayacak aslında. Tamamlanacaksınız ama biraz sizin tahammülünüz, burada sabır noktanız olmadığı için artık siz sadece kenarda durup karşı tarafa bırakabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu konular tamamen sizin vereceğiniz kararla oluşur. Şimdi burada kafasında tabii ki bazı planları var. Enerjisinde sorunları, sıkıntıları var. Dikkat dağınıklığı yaşayan ve burada bir gözlüklü kişi de görüyorum ama. Bu kişi gözlük mü kullanıyor? Yani şimdi enteresan bir şey ama gözlük aksesuarı olarak da yansımış olabilir ama ben bir gözlük enerjisi aldım ya da gözlüklü biri. Ama böyle çok bakımlı, süslü, gerçekten böyle kendinden çok emin bir kişi aklınızdaki kişi. Çok emin bir kişi, çok Kibir, ego o kadar fazlasıyla böyle kendine güvenen bir kişi ki bu kişi umduğunu bulamamış. Bunu da ayrıca bir belirteyim. Umduğunu bulamamış. Şimdi şöyle her ikisini de desteklemek. Evet, umduğunu bulamamış. Bunun aile yapısında ya da atalarında bir sıkıntı var. Bunlar zaten çok kalabalık bir aile. Ama sen buna aile, sen buna yuva, anne baba olmuşsun resmen. Çok fazlasıyla sorumluluğunu almış, çok fazlasıyla bunu şımartmış olduğunu gösteriyor. Şimdi bu durumlar değişecek mi? Evet, değişecek. Çok hızlı bir şekilde. Hatta 1'den 10'a kadar bir rakam tutar mısınız? 10 rakamı ve 3 rakam yansıdı. 10 ve 3 yansıdı. Bunları kodlayalım lütfen. Evet, bu kişi konforuna çok rahatına düşkün ama geldiği zaman tabii taşlar yerine oturup enerjilerde değişim olacak diyor sevgili fal sahibi arkadaşım. Geçmiş dönemde sebebi belli olmayan bazı sıkıntılar olmuş hane içerisinde. Burada tabii ki evlatlarınızla ya da aile büyüklerinizle bazı sebebi bilinmeyen sıkıntılar, kırgınlıklar, tartışmalar olurken bir de hanenizde bir para mı kaybettiniz ya da değerli bir şeyiniz mi? Ama bir sebebi belli olmayan bir şeylerden kaynaklı tartışmalar, kafa karışıklıkları, böyle bir sanki nasıl diyeyim size, ağzınızı açıp konuşamamışsınız. 4 ve 5 vakit öncesini bir hatırlayın. Bir para kaybı da yaşanmış olabilir. Zihinsel olarak şu an gerginlikler, yaralayıcı, yıpratıcı ve sonuca baktığım zaman hiç yol alamamışsınız bu kayıptan sonra. Ama hane içerisinde değerli bir şey kaybolmuş. Ve şimdi burada yıpratıcı sonuca baktığım zaman şimdi bazı şeyler artık yol açılmış, yollar var, adımlar atılacak, kararlar da bu hane içerisinde verilecek ama bilinç altınızda bazı şeyleri şüphe içerisinde ve takıntı içerisinde bugünlerde çok arttığını da bana gösteriyor. Şüphe ile, takıntı ile yapmanız gereken işlerinizin bu olay sonrası ertelediğinize, askıya aldığınızı da gösteriyor. Bakıyorum özellikle hiçbir konuda aydınlanamamışsınız. Merak ettikleriniz, bu durumu neden yaşadık? Biz çok iyiydik, bağlıydık. Bu değerli bir şeyse kim aldı? Böyle bir kalabalık ortam oluşmuş hanenizde. Bu kalabalığın içerisinde artık bu değerli bir şey haneden kaybolmuş. Şimdi zorlayıcı süreçler, evet huzursuzluklar, bunlar yaşanmış. Hane içerisinde kopulmuş, kopmak üzere de olduğunuzda gösteriyor ama odak noktanıza baktığımda, niyetinize baktığımda, soru sorduğunuz konuya baktığımda her şey dahil. Bakın dengelenmeye, Artık burada şifalanmaya başlayacaksınız. Bu değerli bir şey ya paraysa ya da artık bir takıysa, çok sevdiğiniz böyle bir şeyse bu kayıp konusunda da ortaya çıkacak. Ya bir haberci mesajı olarak ya da bunu bilen bir kişi, kapalı bir kişi, beyaz tenlerde Ç ve K harfinde, bir de burada M harfinde bir kişisi size bunu söyleyecek. Yani biri size burada uyandıracak bir konuşma yapacak. Şimdi evin içerisi tabii ki biliyorsunuz ki tabak hanedir. Ev kredisine mi başvurdunuz ya da evin içerisinde bir şeylerle ilgili uğraşmak, bir değişim mi yapmak istiyorsunuz? Eğer bir kredi başvurunuz var ise sürpriz bir şekilde olumlu bir geri dönüş alabilirsiniz. Kredi bekliyorsanız ya da burada parayla ilgili bir gelişme bekliyorsanız bununla ilgili diyor. Hatta 15 rakamı çok net çıkmış. 15'i ya da saat 15 gibi olabilir. Kapı numaranız da olabilir. Burada başvuru artık bir işle de ilgiliyse yine 15'li vakitte onaylanacak ama sürpriz bir şekilde, olumlu bir şekilde geri dönüş alabilirsiniz. Lütfen şansınıza güvenin, enerjinize güvenin, dualarınıza güvenin. Çünkü burada kabul olunmuş bir dua var. Şimdi tabii ki baktığım zaman şöyle de bir durum var. Tabii maddi bir kaynak, şimdi bu kredi çekildiyse ya da bir para geldiyse maddi bir kaynak temin etmek isteyeceksiniz. Burada bir arayış, bir görüşmeleriniz olacak. Bu maddi bir kaynağı temin etmek üzere bir görüşmeleriniz, böyle üzerini tamamlamak adına bir yatırım yapmak ya da bir iş kurmak istiyorsanız yine söylüyorum, biraz kafanız karışacak, biraz sıkıntı yaşanacak. Hane içerisinde biraz ters düşmeler olsa da ama yolunu, önünü görmeye başlaman için bu kaynağı ek gelir olarak yapacağın işlerle elde edecek olduğunu, bu kredinin üstesinden de güçlü bir şekilde geleceksin. Eğer böyle bir müracaatımız yok şimdi derseniz de büyük ihtimal bir kredi çekmişsinizdir. Biraz sıkıntıya düşmüşsünüzdür, dara düşmüşsünüzdür. Ama bunlarla ilgili bir ek gelir, bir işe, bir konuyla ilgili artık destekler gelmeye başlayacak diyor. Bununla da ilgili bir göz aydınlığınız var. Çünkü iki tane deveyle açmıştık biliyorsunuz ki falı. Fal güzelliktir, müjdeliktir. Hayatınıza bu dönem içerisinde ruhunuza iyi gelecek başlangıçlar yapacaksınız. İhtiyacınız olan yaşamınıza, alanınıza da geliyor. Bir şeyler çok hızlı gelişecek. Mucize bir aşk, ilham dolu bir fikir üretebilirsiniz. Ama çok böyle keyif alacağınız bir şey. Ama tabii ki eleştirilere ve bu hayatınızdaki atacağınız bir adıma bile lütfen kulaklarınızı tıkayın. Çünkü biri hırsından, hasetinden size içindekileri kusacak. S harfinde, N harfinde ve T harfinde bir kişi hasetinden burada sizin yüzünüze kusacak. Üzerinize biraz gelebilirler.
Biraz tartışmalar olabilir ama bu adım atacağın zaman, işte eline para geldiği zaman biri kuduracak, yani dayanamayacak, çatlayacak. Ben senin hasetçinim, ben senin düşmanın demeyecek ama işte kaşıyla gözüyle belli edecek. Zaten kalın kaşlı, iri gözlü, esmer tenlerde bir kişi yüzüne bunu konuşacak diyor telveler. Yeni başlangıç enerjisi, değişim dönüşüm enerjisi çok heyecan verici. Hatta ihtiyacınız olan, burada neyi istiyorsanız, neyi bekliyorsanız bu dönem önünüze sürpriz geliyor. Bir imza atacaksınız ama okuyarak atın, anlayarak, iyice dinleyerek imza atın. Bir para tuzağı olabilir. Bu dönem sosyal medya üzeri olsun, farklı bir konu olsun. Lütfen yine bir ödeme yapacaksanız dikkatli ve temkinli olun diyor. İlişkiyle ilgili, evliliğinizle ilgili gelişmeler, burada sürpriz bir konuşmalar var olacağını ve inşallah aile arasında düzenmeler ve şifalanmalar olacak olduğunu telveler bana gösteriyor. Ve duru göre enerjim o kadar çok yüksek ki bugün arkadaşlar. Dilerim mucize olsun, ışık olsun, şifa olsun. Kimin nerede ne sıkıntısı varsa kurban olduğum yüce Rabbim diyorum ya, sonsuz mübarek isimleri hürmetine sizleri aydınlığa ve selamete çıkartsın. İyi ki varsınız ve ben sizi çok seviyorum. Size saygım, sevgim sonsuz diyorum. Biliyorsunuz ki fincan benim için bir obje. Tamamen duru görü hislerimle sizler beni konuşturuyorsunuz. İyi ki varsınız. En güzeline emanet olun. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Sevgiyle kalın. Keyifli hafta sonları şimdiden.